Teşekkürler size. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Bir iş yemeği miydi?
Evet, öyle ufak bir iş yemeği, sohbet, muhabbet.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle Rüya Gibi. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Valla başladık. Bakalım yani hikayemiz güzel, yönetmenimiz güzel.
Hı hı.
Ee, kasta çok değerli, çok kıymetli oyuncular var. Yani önemli olan tabii seyircinin takdiri. Bakalım onların tepkisi şeyi ne olacak yani.
Evet, siz de Ahsen Hanım'la partnersiniz. Ee, ilk diyalog nasıldı?
Ee, Aslan'la zaten biz eski arkadaşız. O yüzden bir yabancılık çekmedik.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çok da mutluyum onunla çalıştığım için. Çok yetenekli birisi kendisi.
Hı hı.
Keyfimiz yerinde o yüzden.
Harika. Venedik Film Festivali'ne gitmiştiniz. Kırmızı Halı'da bir Emre Bey rüzgarı esmişti.
Estağfurullah.
Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
O da ilk deneyimimde. Ee, güzel bir deneyim oldu.
Hı hı.
Güzel vakit geçirdik.
Hı hı.
Güzel bir anı kaldı bize.
Ee, Türk oyuncuların Avrupa'da ve dünyadaki başarısı konuşuluyor. Bu Venedik Film Festivali'nde de görünmüştür. Oradaki ilgiden memnun musunuz? Yurt dışındaki ilgi?
Yurt dışında ilgi zaten bütün şu an Türk oyuncuları hemen hemen var.
Hı hı.
Ee, çok fazla dizi satılıyor oraya. Orada o yüzden bilinirliğimiz de nispeten yüksek oluyor. Bu durumdan da mutluyuz.
Harika. Peki Ecem Hanım'la ilişki nasıl gidiyor? Bugün kendisini göremedik.
E, o da bugün seti vardı onda, o da set.
Hı hı.
Ama hiçbir problem yok.
Her şey yolunda devam ediyor.
Birlikteyiz, her şey yolunda.
Harika. Peki son olarak da biliyorsunuz Kuruluş Osman'da siz Orhan karakterini oynuyordunuz. Siz ayrıldınız. Birçok isme teklif götürüldü. En son Mert Yazıcıoğlu oldu ve sete çıkıldı. Siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok büyük emek isteyen işler onlar. Ee, umarım onlar da şu an çok büyük emekler veriyorlardır. Yolları açık olsun. Başarılı olacaklarına inanıyorum ben onların.
Hı hı. Harika. Çok teşekkür. Buyurun.
Rüya Gibi'nin de çok dikkat çeken bir hikayesi olduğunu duyduk aslında. Siz senaryoyu okuduğunuz zaman ilk ne hissettiniz?
Ama senaryo beni çok etkiledi zaten. Senaristimiz sağ olsun çok güzel bir kalemi var.
Hı hı.
Ee, çok güzel kaleme almış. Başarılı bir hikaye var. Başarılı bir oyuncu kadrosu var. Ama dediğim gibi tabii takdir son olarak seyircinin.
Hı hı. Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Çok sağ